I killed it, it's murder. Go crazy, berserker. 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 I killed it, it's murder. Go crazy.
Arkadaşlar merhaba. Videoya geçmeden önce yüz aboneye ulaştık. Bunun için sizlere sekiz, LoL'de sekiz yüz kırk R P çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler kanala abone olup bu videoyu beğenmek, yorumlara LoL isminizi yazmak, ayrıca Discord sunucumuza katılmanız gerekiyor. Çünkü e, ayın on ikisinde Discord sunucumuzdan açıklayacağız kazananı. Bol şanslar. Hadi videoya geçelim.
Herkes.
Arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsanız Discord sunucumuza gelin de azıcık adam bulalım. dört kişi kalıyoruz. Amına koyayım yeter lan. Aga adam yok ya, şu Discord'a katılsanıza ya. Neden videolara abone olmuyorsunuz? Neden like atmıyorsunuz?
Sen videonun başına onu koysana.
Günde on video atıyorum size. Bence çok güzel taklidini yapıyorum.
Değil.
Taklidini yaptığım çocuk değil mi?
Niye hiç abone
Lan o oğlum.
Hayır değil.
olmuyorsunuz?
Ne?
Kanala gir.
Sonra kanala gir.
Niye yorum atmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz?
Alacak.
<laughs> Bu arada bunu koyarım ben videoya. Bunu izledim abi, oturup bunu videoya koyarım ben. Beşinci bulduk mu?
Bu arada bir şey değil mi?
Sagopa Kajmer Üstad'ın saygı duyulası breakdance performansı.
Tam götleme ortada tutuyor.
Uuu Sago Reis'e bak ne yapıyor?
Şimdi <laughs> açmış adam.
Garip Bekir.
Reis hakkında Avrupa'nın demiştir.
Arkadaşlar content çıktı başta. Garip Bekir yazıp Garip Bekir'i izlediğim anı koyuyorum. yüz bin izlenme.
Dünyanın en golcü lideri reistir.
Fuck. Biri gelsin artık yeter ya. Evet şimdi oynayacağım şeyi size gösteriyorum arkadaşlar.
Benim
Pyke'ı alıyorsunuz. Hakimiyet seçiyorsunuz. Kara hasat diyorsunuz. Sonra buradan ne diyorsunuz?
Ne haber?
Ani darbe diyorsunuz. Göz yuvarı koleksiyonu diyorsunuz. Mükemmel avcı diyorsunuz. İsabete geçiyorsunuz. Durun, isabeti az sonra göstereceğim.
Ha.
Evet, isabete geçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra ne desek lan buradan?
Biliyor musun?
Zafer diyorsunuz.
Normal game değil mi?
Son darbe diyorsunuz.
Bir dakika.
Sikiş başlasın.
Bugün ne yapacaksın?
Kime? <laughs> Ben bir garip keloğlanım. Devam nasıl lan onun?
Arkadan şarkı dinleyecekler. Aa.
Ya şaka mı? Hayatımızdan beş dakika çaldılar ya.
Bence adam bozdu bu arada.
Aa baba ben beynimi oynuyorum.
Ya önerilenler boş iş abi.
Geldi. Bak şimdi baba dinle. Selamünaleyküm.
La la la. Keşke Doran'ın kalkanı alsaydım.
Oyun sonu.
Çok büyük bir aptallık yaptım. Neyse, let's go.
Ya abi Gökhan abi sayesinde ka- ağzıma dolandı. Bilmem. Aldınız bu arada orayı.
Tamam, bunu kestik. Bunu da belki keseriz hatta. Tamam, zorlama zorlama.
Delirttin lan beni!
Ne yapıyorsun? Tamam, bana uyar. O ne ya? Cidden ulti açıp kule mi tanklayacağım?
La bana gel la. Ölecek ya. Ölmesi gerek. Ananın ki.
Gidelim complete.
Islandım moruk.
<laughs> Ya bu adam cidden böyle şeyler yapacak mı bana? Tamam, gel gel gel. Bekle, oynayacağız burayı. Gel abi. <laughs> Ya ciddi misin?
Oh fuck. Yat lan aşağı.
Tüm herkes de hep en iyisiniz.
Gel gel, çık çık abi. Tamam.
Şimdi dikkat et.
Oğlum adam öldü lan.
Yeter.
Girdik buraya. Ne? Ya cidden o ultiyi attın mı ya?
Arkadayım. Arkandayım.
E kanka. Onu bir bana salsanıza ya. Abi yok, kill alamıyorum ya. Şaka gibi.
Hayır ya, hayır ya. Oğlum siz öldünüz mü?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Güzel.
Nasıl lan?
Cidden o nasıl tutmaz ya?
Nasıl geldin oğlum? Bir de geldim diyordun. Hı. Aa hepsi sende lan.
Ya of.
Aa.
<laughs> Mal.
Neyse devam. Kerem oyna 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 Kerem. Yusuf sakın kul kaçırma.
Ya abi.
Kerem oyna.
Arkadan dolaştım.
Bekle, W'm gelsin, gireceğim. Direkt gireceğim buraya. Hasar çıkarsana çok az. Sana gelecek Alistar bir yerden.
Let's go let's go let's go baby. Let's go baby. Let's go baby. Oh. Triple baby triple baby.
Arka.
Salak. Neden düz vuruş attın be?
Ha.
Tamam. Tamam.
Devam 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 devam.
Devam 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 devam. Seni salmam ki.
Seri seri seri.
Aha oğlum.
Attırma base, attırma base.
Helal.
Adamsın.
O ne lan?
Acı.
Şurada biri var ya. Hissediyorum. Bu, bunun burada ne işi var? Abi Alistar burada değil mi? Evet. Tipe bakar mısınız Alistar'ın? Allah sadece Alistar değilmiş lan.
Kerem orada. Fight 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 fight.
Beyler Enni. Enni şuradan geliyor. Beyler bak hiç durmayın. Enni geldi.
E niye dalıyorsun ultilerini? Devam et Kerem.
Tamam beyler ben bunları oyalıyorum.
Okey okey.
Öleceğim sandım lan.
Tamam.
Al kalkan moruk.
Kerem kesti bu arada.
Beyler ben döndüm, kusura bakmayın, yapacak hiçbir şey yok. Kerem geliyorum. Hem de çok hızlı geliyorum. Yine be- bak bir K hızlı geliyorum. Bir K hızlı geliyorum. Neyse ben gideyim bir kill alayım geleyim. Hoşça alın, ben gidiyorum. Hoşça alın, ben gidemiyorum. Bu arada bir şey diyeceğim, ben ona ölmem.
<laughs>
Yok kanka öyle bir şey.
Evet bu arada öldüremedim gerizekalı.
Ben tek yemem. Uza.
Gel. Hoplayın baba. Kerem nerede lan?
Ne alaka?
Kolay.
Kerem.
Arkadaşlar maçı bitirme zamanı geldi çünkü sahur vakti geldi. Hadi bitirek ya.
Allah'ım ananı babanı ki.
<laughs> Bay bay. <laughs> Ne? Zhonya mı? Yok. Ya şaka mı?
Senin atacağın ulti gerizekalı.
O ultiyi kim attı? Bizim adam attı değil mi? Ben gidiyorum base ya.
Fuck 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 fuck.
Bu adamın şeyi var, stun'ı var. Ali. Ya mal.
<laughs> Devam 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 devam. Yaklaş bana yaklaş.
Ya bunda da mı Zhonya var? Neden?
Usku. Easy easy easy.
Herkeste Zhonya var ya. <laughs> Çıldıracağım.
Easy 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 easy. Peki farm.
Tamam şimdi on altıyım abi. Bekleme süresinde azalması yirmi altı saniye ultimin.
Fuck fuck.
Adamların yarı canı artık ultime tek yiyor abi.
Fucking piece of shit.
Yok edeceğim o yüzden.
Tamam Kerem.
Tamam. Doğdum geliyorum. Bir K hızım var.
Ya.
Bir K hız.
Ya. Ben Kerem'e bir şey atmayacağım ya.
Bu ne oğlum? İki tane ayı kovalıyor bizi ya.
Ölmeyin lan.
Bekledim işte moruk.
Aa!
Bak. Ya mal gibi oynuyorsun. La bu adam ne yapıyor bizim arkamızda?
Ya ultim yirmi saniye.
Şuna bir şey yapın.
Ya bir var ya, bizim adamın açtığı ulti ağzımıza sıçıyor bizim ya. E ben bir şey yapmadım, kazandık lan.
Ya neyse ki efsane jungle. Ya efsane support.
Bir şey diyeyim, hiçbir şey yapmadım biliyor musunuz az önce?
Ah fuck, onu almam gerek. Yeah.
Az önce ciddi anlamda hiçbir şey yapmadım, kazandık abi orayı.
Kerem al onu. Kerem fakir
Kindred ulti açtığı için kimse ölmedi abi bir saat.
Ben oynuyorum.
Neyse kolay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolay.
Hadi diyorsa.
Çok kolaydı.
Arkadaşlar neyse ki.
Allah iyi olmasam ne yapacaksınız bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi belalarını siktik adamların. Neyse ben sahura kaçıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hop.